Kullanıcı arayüzleri yani UI ile ilgili videomuza hoş geldiniz, video derslerimize. Bu derste küçük bir ekrana UI yani kullanıcı arayüzü koyacağız ve şu third person karakter örneğinde ufak bir ekleme yapacağız. Bunun için şunu kapatayım. Hatırlayacağınız gibi third person içerisinde şurada third person'da blueprint ve third person karakterin blueprint'i vardı. Bunun içerisine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine hatırlayacağınız gibi eski bölümlerden bunun içerisinde çeşitli kontroller var. Ben bununla uğraşmayıp buraya yeni bir ekleme yapacağım. Event begin play eventimi çağırayım. Create widget node'umuzu çağıralım. Şöyle bağlayalım. Pardon. Yanlış. Add to viewport diyelim. Şöyle, bu şunu sağlayacak. Bir tane öncelikle şu an yok ama birazdan oluşturduğumuz zaman widget yani UI diye düşünebilirsiniz bunu. Kullanıcı ara birimi Unreal Engine'de widget tool olarak geçiyor. Widget oluşturacağız bir tane. Böyle bir blueprint oluşturacağız. Bunun referansını bu sınıfa vereceğiz. Yani bir tane event begin play'de bu karakterimiz oluşturulduğu zaman, şu karakter oluşturulduğu zaman bir tane widget'ın referansını alacak ve bunu viewport'a yani kullanıcının ekranına basacak. Bir ayrı bir UI elementimiz olmuş olacak. Şöyle tekrar kontrol, özür dilerim, şu şeye gelelim, Content Drawer'a. Bir tane sağ tuşla basarak User Interface'in altından Widget Blueprint oluşturuyorum. Buna bastım. User Widget. Player HUD olsun bunun ismi. Yani Player Heads Up Display. Ekranda birçok oyunda görmüşsünüzdür. Can değerini, işte zamanı falan benzer şeyleri yazar. Çift tıkla bunu açayım. Buraya yerleştireyim. Bu da tıpkı diğer blueprint'e benzer bir blueprint ama şöyle bir farkı var. Burada bir designer paneli var. Bir tane de graph paneli var. Normal blueprintlerden daha alışkın olduğumuz yöntem. Şu an designer'da duralım bir. Bunu seçtiğimize göre artık buraya verebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi şu an referansı çalışıyor. Yani Begin Play'de oyuna başladığım anda bu HUD'ımı alıp ekrana bastıracağız. Ama tabii şu an için HUD'da herhangi bir şey yok. Buraya gelelim. Şu HUD şu anda bomboş gördüğünüz gibi. Bir tane canvas oluşturmak istiyorum o yüzden. Canvas panel. Tıklayıp sürükledim Player HUD'ın üstüne. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir panel oluşturdu. Bunu çekiyorum. Çektiğim zaman gördüğünüz gibi ekran boyutuna göre çeşitli seçenekler var. 1920 1080'e koyalım.
Bir tane ekranımıza mesela text yazdırtalım. Sürükleyip şöyle bıraktım. Save ettim ve compile ettim. Başlatalım bakalım. Gördüğünüz gibi o text block yazısı ekranda beliriyor. Şimdi çıkalım. Böyle biraz şuraya yerleştirelim. Bunun adını isterseniz değiştirelim. Şuradan text block yerine sayaç yapalım ismimizi. Türkçe kullanmayı aslında pek sevmiyorum dediğim gibi Türkçe karakterlerden dolayı ama bu şekilde Türkçe karakter kullanmadan yazabiliriz. Timer da yazabilirsiniz. Normal şartlarda oyunlarda tabii dil desteği var. <laughs> Yanlış anlaşılmasın bu arada Türkçe kullanmayı sevmiyorum derken hatalarla karşılaşmamak için. Yoksa oyun içeriklerinin de Türkçe yapılması gerektiğini, hatta localization'la farklı dil desteklerinin getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama o ayrı bir konu. Bir değişkende tutarak farklı dillere göre çevrim yapmak mümkün Unreal Engine'de. Ama şu an konumuz bu değil. Sayaç dedim ve iki nokta üst üste koydum şöyle. Şimdiki yazımız sayaç şeklinde değişti görmüş olduğunuz gibi. Çıktım. Ondan sonra bir tane daha buraya text sürüklemek istiyorum. Yanına koyayım. Şöyle yaklaştım. Text box. Bunun da ilk değerini bir sayı verelim. 0 diyelim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun yalnız İngilizce olarak ismini değiştiriyorum şu counter şeklinde. Save'liyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir tane sabit sayacım var ekranda. Oyuna başladığım zaman bu sayacım 0 şeklinde yazıyor. Buradan çıkış yaptım. Tekrar şeye döndüm. Third person blueprint'ime. Oluşturduğum şu create diye oluşturduğum widget'ın, yani sınıfını verdiğim ve oluşturduğum widget'ı hatırlayacağınız gibi viewport'a eklemiştik. Herhangi bir anda ben eğer ki bu widget'a erişmek istersem, widget'ta bir değişiklik yapmak, bir şeyleri değiştirmek istersem buradan referansı çekmem lazım. Ama tabii bu çok etkili bir yöntem değil. Çünkü bu blueprint içerisinde birçok yerde kullanabilirim. O yüzden ben bunu bir değişkene atamak istiyorum. Şuradan çektim. Açılan listede promote to variable diyor. Göreceğiniz gibi. Buna basıyorum. Bu şu demek, buradaki sınıfı ben yarattıktan sonra, bu sınıfı yarattıktan sonra şuradaki bir yeni oluşturduğum değişkene bunun referans değerini veriyorum demek. Bunun adını da widget diyelim. Bu sayede bağlantıyı da artık bunun üzerinden yapacağım. Ve add to viewport'a bu şekilde bağladım. Şu an çift olduğu yüzden hoşuma gitmedi, bunu siliyorum. Evet. Yani oluşturduğum bu referans değeri bu variable'ı atadım ve ondan sonra bunu viewport ekledim. Yani ben artık bu blueprint içerisinde ne zaman istersem çekip bu widget'ı get ve set, hatırlayacağınız gibi variable'larda aldığımız değer get deyip buradan bu widget içerisindeki bir event'e erişebilirim. Mesela buraya gelelim. Burada da standart yine eventler var. Hatırlayacağınız gibi custom eventlerimiz vardı. Bir tane custom event ekleyelim hadi. Counter diyelim. Ve bu eventimizde bir tane input bekleyelim. Bu da integer olsun. Count olsun onunla. Compile ettim, save ettim. Şu widget'ıma geri geldim. Şu anda artık bu widget üzerindeki referansı burada olduğu için şu kendi oluşturduğum counter değerine, counter event'ine erişebiliyorum. Yani daha önce hatırlayacağınız gibi burada oluşturduğum custom event'in sağ tuşla çağrılmasını sağlayabiliyordum. Yani uzaktan blueprint'in buradan bir counter'a değer verip buradan çıkış almasını sağlayabiliyordum. Aynı şeyi blueprint'ler arasında bu şekilde yapabiliyorum. Çünkü öncelikle bu blueprint içerisinde oluşturdum. Daha sonra referansını verdim. Daha sonra bir referans üzerinden diğer blueprint'e erişmem mümkün. Tekrar çekiyorum. Counter dedim. Benim oluşturduğum gibi siz de hatırlayacağınız üzere burada count değeri var bir tane. Sayaç olduğu için. Bu değer 0. Şuraya event tick, yani her oyun döngüsüne çağıracak şekilde buraya koyalım. Tabi buna biraz gerek yok aslında her döngüde bunu çağırmaya ama olsun, şimdilik böyle yapalım. Yani her oyun döngüsünde bu counter gelecek. Bu widget'tan çağıracak ve sıfır değerini şimdilik sadece sabit sıfır değerini alacak. Peki sıfır değerini aldıktan sonra ne olacak? Şu anda görmüş olduğunuz gibi variables'ın altı boş. Burada bir şey yok. Ama aslında biz burada designer'a bunu eklemiştik. Yani designer ve graph panelleri aslında birbirinden bağımsız ayrı paneller gibi. Ama ben eğer ki graph panelden erişmek istersem burada oluşturduğum şeye, yani bu sabit değil, bu bir değişken dersem, bunu seçtikten sonra details paneline geliyorum. Details'tan is variable gibi bir kutucuk var göreceğiniz gibi. Bunu tıklıyorum. Is variable, yani bu bir değişken mi değil mi sorusunu soruyor. Bunu değişken dedikten sonra graph view'a geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada counter variable'ların altına geldi. Ama burada güzel bir uyarımız var. Ne diyor? Error duplicate diyor. Ben hatırlayacağınız gibi bunun adını da counter yapmıştım. Bu Değişkenimin adı da counter. Şu da count. Bu çok iyi bir yöntem değil. O yüzden bu değişkenimin adını değiştireyim. Ya da hatta şunu değiştirelim, bakalım nasıl bir sonuç olacak. Özür dilerim. Evet. Counter event diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bunun adı counter event yaptığım anda counter'daki uyarı yok oldu. Şuraya geliyorum. Buradaki bağladığım durumda otomatik olarak değişti. Bunu tekrar counter yaparsam eğer bu sefer yapmama izin vermeyecek. Çünkü biraz önce bu işlemi yaptığım zaman hatırlayacağınız gibi henüz bu variable değildi. Variable olmadığı için bir çakışma olmuyordu kendi aralarında ama daha sonra bu işlemi yaptığımda Unreal Engine fark etti ki aynı isimde iki şey var. Yani bunun ismini de aslında değiştirirsem, şuradan geri döndüm. Bu counter objemin adını diyelim ki integer olduğu için n koyalım başına. C++'daki güzel bir Macar notasyonu. Tam sayı olduğunu belli eden bir yöntem. N counter'a çevirirsem ismimi, tekrar bu eventimin adını counter event'ten counter'a çevirmem mümkün olmadı çünkü derlemedim. Derleyip save'leyince bunun düzelmesini bekliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an çakışma olmadığı için bu isim değiştirmekte herhangi bir sorun yaşamadık. Şimdi şunu çekelim. Set diyelim. O pardon, özür dilerim. Burada farklı bir yöntem uygulayacağız. Çekeceğiz ve get diyeceğiz. Yani bu değeri doğrudan değiştirmek yerine set text diyeceğim. Böylece bu şu değeri, yani bu string değerine doğrudan text'i değiştirebileceğim. Şöyle bir bağlantımı sağladım. Burada gelen tam sayı değerini buraya bağlıyorum. Evet. Bu arada tabii şunu bağlantı yapınca şunu fark ettim ki buradaki değer aslında bir text. O yüzden benim bunun ismini n yapmam hatalı. Yani n normal şartlarda tam sayıyı temsil ediyor. O yüzden bunun ismini silip counter text şekline çevireyim. İçim rahat etmeyecek diğer türlü. Yine herhangi bir problemle karşılaşmıyoruz gördüğünüz gibi. Bir de son olarak bu burada gelen verinin burada da aktarıldığını görebilmek için şöyle bir şey yapalım. Bunu 1 0 değil de 1'e çevirelim. Başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi event tick her döngüde çalışıp bu counter değerini 1'e eşitliyor. Yine çıkıyorum. Bunun bir sayaç olduğu için saymasını bekliyorum. Bu sefer yine third person blueprint'e geldim. Yani bizim ana çalıştığımız blueprint, karakterin olduğu blueprint. Burada bir tane ufak counter yapacağım. Yani sayaç. Burada yeni bir tane variable yaratıyorum. Bunun adını da integer diyorum. Adını da Count value diyelim. Save dedim. Sıfırdan başladı. Şunu yana çektim. Bunları zaten daha önce yapmıştık. Get dedim. Add dedim. Bir ekledim. Bu sefer set yapacağım. Bu değeri counter'a ekleyeceğim. Şöyle sıfırdan başlasın hadi o zaman. Şöyle. Yani her döngüde, oyun döngüsünde count değerini, şunu da bağlamazsak tabii çalışmaz. Her oyun döngüsünde count değerimi alacağım bu globalden. Widget'taki şuraya yazdırtacağım. Buradaki sayaç değerine. Ondan sonra bir tane arttıracağım. Tekrar başa döneceğim. Bunu hatırlıyorsanız normalde print fonksiyonunu yapmıştık. Şu anda aynı işi UI'de yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sayacımız her oyun döngüsünde bir tane artacak şekilde çalışıyor. Tabii çok daha kompleks widget'lar yapmak, UI'lar yapmak mümkün. Oyun menüleri yapmak da mümkün. Ama yaklaşık mantığımız bu. Bu şekilde blueprintler arasında geçiş yaparak, birbirlerine referanslarını kullanarak arada veri transferi ve veri aktarması, verilerin birbirine aktarılması, verilerin farklı yerlerde kullanılması gibi şeyleri de yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.